Günaydın, günaydın. Günümüz aydın olsun inşallah. Çok güzel haberlerle geldi fitoterapist Doktor Hakan Özkul hocam. Hakan hocam hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olasın. Şimdi Hakan hocam, geçen gün tam bunu konuşamadık. Asıl en önemli konu bu.
Doğru.
Bu konuda haber bekleyen insanlar var. Kısırlık günümüzde pek çok aileyi ilgilendiren bir sorun.
Doğru.
Hocam bu kısırlık sorunu neden bu kadar arttı ve fitoterapinin kısırlık üzerindeki yeri ne? Kısırlık tedavisinde fitoterapi neye yarar yani ne yapmalıyız?
Yerine. Dediğiniz gibi kısırlık problemi pek çok aileyi ilgilendiren önemli bir sağlık sorunu. Bugün genç çiftlerin baktığımız zaman çocuk sahibi olmakta zorluk yaşadığını görüyoruz. Bu oran %20'lerin üzerinde veya o civarda gittikçe de artıyor. Yani biz sadece bu Türkiye'yi ilgilendiren bir sorun değil. Sadece erkekleri ilgilendiren de bir sorun değil. Hem bayanlarla ilgili sebepler yüzünden hem erkeklerle ilgili sebepler yüzünden çiftler çocuk sahibi olmak istedikleri halde ki herkesin hakkı ve isteğidir. Ailemizin meyvasıdır. Hem ailenin hem bütün eş, dost, akraba, anne baba herkesin de isteğidir. Bir çocuk sahibi olmak, bu mutluluğa kavuşmak her ailenin hakkı ama ciddi sorunlar var.
Tabii, tabii.
Pek çok aile bu bahsettiğimiz problemi yaşıyor. İnsanlık kısırlığa doğru gidiyor aslında. Mesela erkek sperm değerleri ile ilgili bir değerlendirme yapıldığında 100 yıl önce yapılan, tabii ki o zaman da ölçümler yapılıyor. Erkeklerin sperm sayısı 100-125 milyon civarında mililitrede. Yani 1 mililitrelik spermin içerisinde 100 milyondan fazla sperm var. Bugün bu oranlar her geçen sene azaldığı ortaya konulmuş. Son 50 yılda %51 azalmanın varlığı ortaya konulmuş. Son 15 yılda Fransızların yaptığı bir araştırma, 25 bin tane Fransız erkeği üzerinde yapılan araştırma, 15 yıllık onların 89 ile 2006 yılları arasında yapılan bir araştırmada %32 o dönemde Fransız erkeklerinin spermleri azalmış. Yani sperm sayısı tüm dünyada ciddi bir şekilde azalmaya devam ediyor. Eskiden Dünya Sağlık Bakanlığı spermin normal değerleri nedir derken ortaya koyduğu değerlerin bugün çok altını normal kabul ediyoruz. Niye? Herkeste azaldığı için az sayıya bile bugün normal der hale geldik. Bizim öğrencilik yıllarımızda mililitrede 30 milyon civarındaki bir sperm normal kabul edilirken bugün 15 milyon sperm varsa bir erkeğin spermde öpüp başımıza koyuyoruz. Diyoruz ki bu normal.
Evet, evet, evet.
Ama çocuk sahibi olabilmek için hem sperm değerlerinin iyi olması lazım, hem yumurta kalitesinin değerlerinin iyi olması lazım. Oysa bugün ne görüyoruz? Sebep olarak, kısırlığa sebep olan faktörlerde ne görüyoruz? Erkeklerde gördüğümüz çok önemli sorunlardan bir tanesi azospermi. Yani hiç sperm yok.
Ya, evet.
Ciddi bir sağlık sorunu ve çiftlerin bununla baş etmesi gerekiyor. Oldukça önemli bir sağlık sorunu.
Bazen sperm sayısı sıfır değil. Evet var ama ne? Miktarı az. Yani mililitrede en az 15 milyon, toplamda 39 milyon normal kabul edilirken bunun çok altındaki değerlere sıkça rastlıyoruz. Sperm sayısı az olunca çiftlerin normalde bir yıl içerisinde çocuk sahibi olmaları normalken çiftler evli 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl geçiyor, çocuk sahibi olamıyorlar. Niye? Sperm sayısında azlık problemi var. Spermin sadece sayısı da önemli değil. Yani sadece sayısındaki iyilik de yeterli değil. Sperm hareket eden bir hücredir. Balık gibi hareket eder, kadının rahiminin içerisinde yumurtalığa doğru bir seyahat yapar ve ondan birleşir. Dolayısıyla bir hareket kabiliyetinin de olması lazım. Bu hareket kabiliyetinin de kendine göre ileri hareketlilik, yerinde hareketlilik gibi farklı varyantları da var. İleri hareketli sperm oranının da %32'nin üzerinde olması lazım. Düşükse, yani spermin hareketlerinde problem varsa işte bahsettiğimiz sorunlar ortaya çıkıyor. Bu da yeterli değil. Morfoloji dediğimiz spermin şeklinin de iyi olması lazım. Ama bakıldığında birçok erkekte işte sperm değerlerinde bakılırken mikroskopik incelemede spermin morfolojisi dediğimiz şekli şemalinin de bozuk olduğunu görüyoruz. Spermin şekli şemalindeki bozukluk işte kadının yumurtasıyla döllenmede de soruna sebep oluyor. Başka erkeklerde varikosel dediğimiz damar genişleme problemi, ayakta gördüğümüz varisin testiste görülmesi.
Evet.
Bu da sperm değerlerini bozan bir problem. Erkeklerde iktidarsızlık problemi, erkeklerde prostat sağlığı ile ilgili problemler, hormon denge problemleri vesaire birçok sorun var. Peki sadece erkeklerde mi var sorun? Hayır. Erkeklerde değil, kadınlarda da var. Kadınlarda da bugün erken menopoz dediğimiz problemi görüyoruz. Yumurta yetmezliği, yumurta rezerv eksikliğini görüyoruz. Polikistik over dediğimiz rahatsızlık kadınların %10'unda görüyoruz. Çok ciddi bir sorun.
Evet, evet.
Erken yumurta yetmezliği dediğimiz daha menopoz yaşında olmasını beklemediğimiz bir bayanın menopoza girmiş olduğu dönemi görüyoruz. Miyomların içerisinde, rahimin içerisinde miyom problemi, çikolata kisti vesaire. Bir sürü problemler. Peki bu problemler yeni mi var? Hayır, yok. Eskiden de tarihte de var. Asurlular, geçen bir makale okudum. 4000 yıl önce Anadolu'da yaşayan Asurlu bayanların evlilik akitlerinde kısırlık problemiyle karşılaşırlarsa nasıl bir yol izleyeceklerine dair bir sözleşme imzalamışlar. Yani 4000 yıl önceki Asurlu gençlerde kısırlık problemi var. Sadece Türkiye'deki, yani Anadolu coğrafyasındaki insanlarda mı? Hayır. Çin'deki insanlarda da, işte Peru'daki insanlarda da kısırlık problemi tarihte vardı. Daha geriye gidelim. Hazreti Adem'den bu yana insanlar kısırlık problemi yaşıyorlar. Ama Günümüzde yaşam çevre koşullarımız, hava, su, gıdalarımızdaki kirlilik, toksik maddelere maruz kalma, bizim kendi elimizle yaptığımız zararlar, başta sigara, alkol gibi, obezite problemi, ağır metaller ki havadan biz bunları alıyoruz. Bütün bu faktörler, yani çevre faktörleri bu bozulmayı arttırdı. Biz fitoterapideki mantığımız ne? Bir tarihteki bir birikim. Yani Asurlu nasıl mücadele etti? Kısırlık problemi madem o devirde de vardı, nasıl mücadele etti? Yani Anadolu'daki insanlar geçmişte nasıl mücadele ettiler? İbn Sina kısırlıkla nasıl mücadele etti? Hipokrat kısırlıkla nasıl mücadele etti? Bunu bilmek işte fitoterapinin geleneksel boyutunu ifade ediyor. Sadece Anadolu'da mı kısırlık problemi vardı? Çin'deki insanlar kısırlıkla nasıl mücadele etti? Peru'daki insanlar kısırlıkla nasıl, Hindistan'daki insanlar kısırlıkla nasıl mücadele etti? Bugün biz bu eski bilgilerin hepsine iletişim çağında hakim oluyoruz. Dolayısıyla fitoterapinin geleneksel boyutu aslında çok güçlendi. Evet, fitoterapiyi biz hem geleneksel hem de tam tarif ediyoruz. Yani fitoterapiden istifade etmek, diğer tıbbi tedavileri bir kenara bırakmak asla değil. Tabii ki insanlar tüm tedavi yöntemlerini deneyecekler, kullanacaklar, istifade de edecekler, etmeleri de lazım. Ama fitoterapinin, yani tıbbi bitkilerin geçmişteki tecrübelerimizden ve bugün bitkilerle ilgili modern bilgilerle beraber fitoterapi tekrar modern çağda hak ettiği yeri bulmaya başladı. Bulmaya başladı diyorum, gittikçe artan bir trend de bulunmaya başladı.
Evet, evet.
Geçen yüzyılda bitkiler genelde eczacılık sektörü için çok önemliydi. Niçin? Birçok ilacın üretiminde bitkilerden istifade ediliyordu. O yüzden de eczacılık biliminin, yani ilaç üretme biliminin konusuydu tıbbi bitkiler. Ama bitkilerle ilgili, yani geleneksel bilgilerin teyidi, bilimsel teyidi artı bitkilerle ilgili yaptığımız ayrıntılı incelemeler bize müthiş bir dünya oluşturdu. Ve tekrar bitkileri modern tıbbi tedavilerin bir parçası olacak noktaya getirdi. Yani fitoterapi bugün modern tıbbi bir parçasıdır. O yüzden kısırlık problemi yaşayan aileler tamamlayıcı üstün faydaları dolayısıyla ister erkek kısırlığı olsun ister kadın kısırlığı olsun bitkilerden faydalanmalarını,
Kesin.
çünkü birçok ailenin bir çocuk sahibi olmaya ihtiyaçları var ve asla umutlarını da kaybetmesinler.
Evet.
Yani ben klasik görüşe sahibim. Yani İbn Sina ne diyor? Çaresi olmayan hiçbir hastalık yoktur. Bizim peygamberimiz de bunu söylüyor zaten. Cenab-ı Allah her hastalığın çaresini üretti. O yüzden çareye sarılma ve peşinden koşma konusunda asla umutsuzluğa kapılmasınlar. Peki bitkilerin bu kadar övdüğümüz, bugün modern tıpta bitkileri tekrar tedavinin bir parçası, tamamlayıcı bir parçası haline getiren faydaları neler?
Bunu aslında iyi ortaya koyabilmek için bu bahsettiğimiz zararlı maddeler, zararlı unsurlar nasıl hücrelere, sperm hücresine zarar veriyor, yumurta hücresine zarar veriyor. Baktığımız zaman bu toksik maddeler, özetliyorum, toksik maddeler vücutta paslandırıcı madde dediğimiz, reaktif oksidatif substance dediğimiz paslandırıcı madde. Yani nasıl demir paslanırsa vücuttaki hücreleri paslandıran zararlı maddelerin çoğalmasına sebep oluyor. Bu zararlı maddeler, bunlara biz ROS diyoruz, reaktif oksidatif substance. Bunlar hücre zarına zarar veriyor. Yani spermin zarına zarar veriyor. Spermin hücresinin zarına zarar verince işte o hareket bozuklukları vesaireler ortaya çıkıyor. Sadece spermin zarına mı zarar veriyor? Hayır. Yumurtanın zarına da zarar veriyor. Başka yumurtalık içerisinde sadece yumurta hücresinden değil, çevresini saran başka hücreler bütününden de oluşur. Granuloza hücresi dediğimiz hücre bütününden de oluşur. O hücrelere de zarar veriyor. Yani o hücrelerin zarlarına da zarar veriyor. Bu bahsettiğimiz zarar verici maddeler. Başka? Bu hücrelerin DNA'sına zarar veriyor. DNA'sına zarar verilmez. Patolojik yumurta, patolojik sperm, işte istenilen döllenmeyin gerçekleşmemesine kadar giden bir süreci oluşturuyor. Yani sadece hücreye zarar vermiyor, hücrenin DNA'sına da zarar veriyor. Başka? Hücrede enerji organları vardır. Enerji üreten kaynaklar vardır. Biz buna mitokondri diyoruz. Bu mitokondrilerin sayısının azaltılmasına, yani bu enerji üreten organlara zarar vermeye sebep oluyor. Hücrede enerji olmayınca sperm hareket edemiyor. Hareket için motorunuza ne koymanız lazım? Mazot koymanız lazım. Benzin koymanız lazım. Mazotsuz, benzinsiz bir araba gider mi? Gitmez. Bunu şaşmamak lazım. Spermde de öyle. Sperme siz yakıt koymazsanız veya yakıt motor çalışmazsa, mitokondri çalışmazsa sperm hareket etmez, yumurta gelişemez. İşte bahsettiğimiz bu zararlı unsurlar bu mitokondri dediğimiz şeye de zarar veriyor. DNA'sına zarar veriyor, hücre zarına zarar veriyor, hücrenin proteinlerine zarar veriyor vesaire. Sonuçta sağlıklı bir hücre gelmiyor. Peki bir sürü zararlar, hatta saymadığımız başka bir sürü zararlardan bahsettik. Hormon denge problemi vesaire. Bitkiler ne gibi faydalar sağlıyor? Bu zararları koyun bir kenara, çarpı tam zıttı. Yani bu zarar veren maddelerin bir kere ortadan kaldırılmasına, biz antioksidan diyoruz, zarar verici, paslandırıcı bu maddelerin ortadan kaldırılması da biz tıbbi bitkilerden istifade ediyoruz antioksidan özellikleriyle. Bu zarar verici maddeler ortadan kalkarsa bütün saydığımız o faydalar ortaya çıkıyor. Bu da yetmiyor. Tıbbi bitkilerin hormon dengeleme noktasında hem erkek kısırlığında bu önemli. Testosteronun artması veya kadında östrojenin artması, hormon dengesinin düzeltilmesinde biz tıbbi bitkilerden istifade ediyoruz. Birçok problemin hem kadın kısırlığında hem erkek kısırlığında vücuttaki yaygın enflamasyonun sebep olduğu ortaya konulmuş.
Kronik enflamasyon hem o paslandırıcı maddeleri çoğaltır hem de hücre sağlığını bozar. İşte kronik enflamasyonun ortadan kaldırılmasında yani anti-enflamatuar etkilerinden istifade ediyoruz. Tıbbi bitkileri bu hücrelerin iyi çalışmasını sağlayan amino asitler, bazı amino asitler bu hücrelerin daha iyi çalışmasına, bazı vitaminler, bazı mineraller bu hücrelerin daha iyi çalışmasına sağlıyor. Biz tıbbi bitkileri bu içeriklerinden istifade ediyoruz. Başka anti-aging dediğimiz, yani yaşlandırma, hani hep cilt için konuşuruz biz, cildimiz güzel olsun, anti-aging yani yaşlanmanın karşıtı, yaşlanmayı durdurucu etkiden bahsediyoruz.
Evet, evet.
Peki vücutta bu nasıl gerçekleşiyor? Birçok denge var, birçok gen bu konuda etkili ama sirtuin denen bir gen var. Biz buna gençlik geni diyoruz. Bu genin aktive edilmesi hücresel boyutta anti-aging'i sağlayan bir unsurdur. Bu bahsettiğimiz bütün o zararlı unsurlar, işte spermi o 100 yılın içerisinde diplere vurmasına, yumurta kalitesinin diplere vurmasına sebep olan bütün o zararlı unsurlar aslında hücrede yaşlanmaya sebep oluyor. Biliyorsunuz yaşlılık döneminde de kadının kısırlığı azalır, erkeğin sperm kaliteleri düşenir. Yaşlılık sadece ciltte olan bir unsur değil, hücresel boyutta da olur. Ama biz hücresel boyutta bu yaşlanmayı geri çevirmede anti-aging özelliğinden istifade ediyoruz. Hücrelerin erken ölme dediğimiz apoptozisi durdurmada biz tıbbi bitkilerden istifade ediyoruz. Bir başka önemli bir unsur, özellikle azospermide bu çok önemlidir. Kök hücreleri vardır. Erkekte sperm kök hücreleri vardır. Bu kök hücreler harekete geçerse tekrar sperm üretimi bir noktaya gelebilir. Yani işin başlangıcı sperm kök hücreleridir.
Evet.
Kadında da yumurta kök hücrelerin varlığını biz biliyoruz. Bu kök hücrelerin geliştirilmesi, dolayısıyla azospermiyle baş etmede, hatta sperm sayısının çoğalmasında bu kök hücrelerin harekete geçirilmesi, kadında da yumurta rezerviyle ilgili kök hücrelerin harekete geçirilmesi çok önemli. Biz tıbbi bitkileri bu kök hücreleri harekete geçirici etkilerinden dolayı da istifade ediyoruz.
Daha ne olsun?
Yani saymakla gerçekten bitiremeyeceğimiz, aklımıza gelmeyen o kadar çok mekanizmalar var ki.
Evet, evet.
Hatta bugün okuduğum bir makalede kadın yumurta sağlığının gelişmesinde yumurta hücresiyle onu çevreleyen granuloza hücreleri var. Bunların ikisi arasındaki hücresel iletişim, telekomünikasyon dediğimiz iletişim bu sağlıklı yumurta gelişiminde önemli.
Evet, evet.
Bir tıbbi bitki, kalp damar sağlığında da Tıbbi bitki, keşke vaktimiz kalsaydı ondan da biraz bahsetseydik.
Bir daha geldiğinizde de ondan bahsedelim hocam.
Bu iki hücre arasındaki iletişimde de fayda sağladığı ortaya konulmuş. Bakın özellikle sadece normal çocuk bekleyen ailelerde kısırlık problemini yaşamıyoruz. Bazı tıbbi tedaviler, mesela kemoterapi gibi dediğimiz maddeler, kanserle savaş için verdiğimiz maddelerin
Bunu konuşalım.
yumurta ve sperm değerlerine de zarar verdiğini görüyoruz.
Yine bekliyoruz hocam.
Yani.
Fitoterapist Doktor Hakan Özkul için alkışlar.
Peki. Peki, teşekkürler.
Teşekkürler hocam.
Sağ olun.